Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Bana soru geldi ki neden hep mutfakta çekim yapıyorsun diye. Bu son dönemlerde evet çok mutfakta çekim yaptım. Eski kanalımda öyle değildi. Orada öyle denk geliyorum. Her seferinde mutfakta zaman geçirdiğim için denk geliyorum. Ve burada da neden çekim yapmıyorum arkadaşlar? Şöyle bir şey var ki <clears throat> aslında öyle cevap vermek istedim de kısadan cevap verdiydim yoruma. Yani bilmiyorum, orada daha çok rahat ediyorum gibi. Burada mesela cam şu anda şelozini şey yaptım. Şelozini kapattım. Video çekeceğim diye. Şelozini açıyorum ya. Ben yokum yani, yok. Güneş vuruyor. Güneşten evin içi daha aydınlık olması lazım ki ekranda o kadar karanlık gözüküyor ki hiçbir şey gözükmüyor. Şimdi de yani öğlen vakitteyiz. Öğlen vakitte yani erken vakitte camı, şelozini de kapatıyorum ya. Şu anda mesela ben yol üstünde oturuyorum. Herkes diyecek ki kız bu şelozini niye kapatmış yani? Acaba bir yere mi gitmiş, ne yapmış, neden kapatmış yani? O yüzden her zaman mutfakta çekim yapmak bana daha rahat geliyor. Ara ara buralarda da yapsam iyi olur. Şimdi mesela şelozin orada kapalı ya, hiç rahat değilim. Neyse arkadaşlar ve dışarı çıkacağım. Şöyle dışarıda diyorum şey yapayım. Ay burada da rahat edemedim bak. Yani dışarı çıkayım. Dışarıda bu paçamı orada ne biçim duruyor bu? Böyle iyi. Orada niye öyle duruyor? Dışarı çıkmak istiyorum sizle birlikte. Ve dışarıda çekim yaparken arkadaşlar bazen sesini kapatıyorum çünkü telif gelebiliyor şarkı çaldığı için. Kendim aslında sesi kapatıp kapattığım yerlere kendim şarkı da koyabiliyorum ama böyle hani anlık oluyor ya, gelip gidiyor o şarkılar. O zaman şey yapmıyorum. O zaman kapatmıyorum yani. O zaman kendim şarkı koymuyorum. Kendim o zaman şarkı koymuyorum. Nedense yerimde oturamadım kız böyle. Hiç rahat değilim şu anda nedense bilmiyorum ama neyse arkadaşlar, lafı uzatmayayım. Ve almam lazım. Ay bir kere de diyorum şu ekranın önüne böyle süslen püslen öyle çık da bir türlü çıkamıyorum. Arkadaşlar bazıları nasıl yapıyor bilmiyorum. Evdeyim ya. Evdeyim aslında daha çok vaktim var ama olmuyor, vakit bulamıyorum. Evi temizliyorum, yemek yapıyorum, ortalığı topluyorum, bir bakıyorum yine oldu öyle. Yine topla, yine şey yap. Demek ki benim hamurum yoğurmamış arkadaşlar, yoğrulmamış. Yani ağrıyor, her yerim ağrıyor yani. Bakın mesela birisi demiş ki Abla mı diyeyim artık bilmiyorum. Benden büyük mü benden küçük mü bilmiyorum ama yani bir abla demiş ki elbise de sana çok güzel yakışır. Çünkü orada kumaş falan göstermiştim. Türkiye'de mesela teyzem aklıma geldi. Türkiye'de ben elbise giydiğimde teyzemle birlikte bir yere gidecektik. Teyzem, ben, annem bir yere gidecektik. Taksiyle de teyzem beni almaya geldi. Bizi almaya geldi yani, beni bir de annemi. Yanına giderken de takside oturuyor teyzem. Ay kız dedi, o kadar hoşuma gitti ki dedi, elbise giymişsin ya. Tabii ki böyle teyzem daha çok elbiseleri seviyor, etekleri seviyor. O kadar hoşuma gitti ki elbise giymişsin ya. Hep elbise giy dedi bana, biliyor musun? Bir de o kadar basit bir elbise yani, simsiyah, siyah, normal böyle efil efil bir elbise yani. Onu da vlogda bir gün giyerim inşallah. Ama öyle bir şey de giydim mi ne bileyim böyle saçını yapacaksın, makyajını yapacaksın, ne bileyim yani hani normal bir elbise de olsa yine böyle bir bakım yapacaksın. Ama bakıma benim zamanım yok, yok arkadaşlar, yok yani. Zamanım olmuyor. Neyse arkadaşlar, ben burada hiç rahat değilim şu anda. Hiç dikilsem mi acaba? Ayakta mı kalsam? Bilemedim kız. Ay arkadaşlar, sizlerden çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten şurada hani böyle kıt kıt aboneleri görüyorum ya. Ay ben böyle çok seviniyorum. Sanki yani bir şey mi oluyor? Yo, bir şey olmuyor ama yani seviniyorum arkadaşlar, seviniyorum ya. Gerçekten Allah da sizleri sevindirsin. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ben kesinlikle bu kanalı yapacağım yani. Yapacağım ya arkadaşlar, yapacağım yani. Eski kanalımı kapattığıma o kadar pişman oldum. O kadar pişman oldum ki bir boşluğa düştüm. Kapatırken hani böyle bir boşluğa düştüm. Dedim yok ya, ben istemiyorum ya, istemiyorum, kapatacağım dedim. Kapattım. Yani neden kapattım diye sonradan kendime çok kızdım. O zaman da boşluğa düştüm. Dedim keşke kapatmasaydım. Çünkü arkadaşlar ekran önüne geçmek o kadar da basit bir şey değil. Belki şu anda beni konuştuklarıma bile gülüyorsunuz yani, olabilir yani, o da olabilir. Ama neyse arkadaşlar, neyse lafı uzatmayayım. Birlikte çıkalım. Şöyle bir bakalım dışarıda ne var ne yok. Ondan sonra yine evime gelelim beraber. Şimdi ayakkabı şöyle üst taraf giydim. Ayakkabılarımı da giyeyim, çıkalım. Böyle patiklerime bakmayın arkadaşlar. Bu patikler ince, çok ince, böyle çorap gibi. Yani böyle çorap, böyle var ya ip ince. Öyle yani, hiç kalın falan değil. Bu kız patikle aslında giymemem lazım. Böyle de giymemem lazım ama üşeniyorum şu anda çorap almaya içeriden. O yüzden giyeceğim.
Yani şey ince kız, çok ince. Şöyle kaybediyorum içine doğru. Ayakkabı da gidip bakmayacağıma göre, orada ayakkabıları falan çıkarmayacağıma göre bir şey olmaz. <laughs> Çünkü evde kesinlikle ben patiksiz dolaşamıyorum. Hep patik giyerim evde. Ara ara bir çorap da giyiyorum da. Ama böyle dışarı çıkınca da üşeniyorum yani, ne bileyim üşeniyorum. Diyorum böyle de olur. Olmaz mı? Çünkü bunlar çok ince arkadaşlar. Yani öyle çorap gibi, öyle patik gibi değil yani. Anladınız mı? Eve geldim mi şuraya basmayayım. Eve geldim mi evde temiz olsun diye şöyle katlayalım sizle birlikte ve çıkalım bakalım. Haydi beraber çıkalım. Seviyorum ya sizleri. Gerçekten seviyorum. İyi ki varsınız. Güzel insanlar, iyi insanlar beni bulsun. Gerçekten böyle fitne fücur insanları istemiyorum hayatımda. Şimdiye kadarkiler de zaten fitne fücur değil arkadaşlar. Okey, o zaman konuşma. Hadi yürü git. Burada bakıyorum ne var ne yok diye. Bakın şu sandalye de güzelmiş. Burada bayağı güzel şeyler var kız. Ay şu çok güzel. Gerçekten harika. Bahçen olacak. Burada da bir sürü yastıklar. Bakın.
Das ist so ein bisschen wie nach dem Schatz.
Çiçekler. Şu da güzel. Eğer eve böyle uydurursanız. Mumluk. Şöyle de mumluk. Burada ne varmış? Ben artık böyle siyah şeyleri daha çok hoşuma gidiyor. Yani böyle yeniden ev dizmiş olsam hep böyle siyah yapardım diye düşünüyorum. Daha çok hoşuma gidiyor artık. Aa, şunlar da güzel bakın. Çok güzeller. Gerçi böyle bambu da güzel. Bambu da güzel. Şöyle mesela büyük ve küçük alacaksınız. Koyacaksınız. Çok güzel.
Şunlar da iyi. Bu tahtalar da iyi. Tahta değil şey. Taş diyeyim artık yani. Bunlar da artık yavaş yavaş hoşuma gitmeye başlıyor. Bakın şöyle ne bileyim büyük kahvaltılıkta hazırlayın koyun oraya. Şunlar da yani bilmiyorum. Hani renk olarak bilemedim yani. Bardaklara bakalım. Ay şunlar çok tatlı değil mi arkadaşlar? Kahve için illa altı gerekmiyor. Altına da bir şey koyarsınız. Ay böyle bahçe ne olacak? Bu değil de bu plastik. Böyle bahçede şöyle düzen yapacaksın. Aa, şunları da göstereyim. Sizler için çekiyorum. Belki lazım olur. Gelirsiniz, alırsınız. Bakın şöyle. Bence tatlı için gayet güzel. Tatlılar koymak için. Arkadaşlar ben gittim geldim ama hiçbir şey bulamadım. Evet böyle oturayım daha iyi. Oturamadım ya. Böyle oturayım ki. Gittim. Baktım bir şey bulamadım. Hiçbir şey bulamadım. O yüzden de ilk defa bir şey almadan geldim. Şu jeluzini buradan açmam lazım. İçim daraldı. Neyse arkadaşlar sizlere şimdi bir parfüm göstereceğim. Bu parfümü kesinlikle Douglas'tan, Douglas demişim. DM'den alın arkadaşlar, 7 euro. Douglas'taki parfümleri sıkıyorum ya. Hiç kimse demiyor kız parfüm mü sıktın ne güzel koku geldi falan filan demiyor. Ben bu parfümü sıkayım herkes bana parfümü soruyor. Herkes yani. Kız bu kadar mı güzel kokar? Bunun orijinali de var arkadaşlar. Orijinali de var. Bayağı pahalı. Ama bu var ya birebir. Birebir yani. Orijinali belki bu kadar güzel kokmuyordur. Gerçekten DM'den bunu gidin alın arkadaşlar. 7 euro. Ve gelip bana teşekkür edeceksiniz. Şimdi size göstereyim. Şöyle şu. 7 euro hiçbir şey değil. DM'de parfümlerin olduğu yerde Var yani. Neyse arkadaşlar, şöyle göstererek size veda edeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.